Merhabalar arkadaşlar, ben Yahya. Bugün başlıktan da anlayacağınız gibi en sevmediğim beş karakter. Ay, yoruldum. En sevmediğim beş karakter yapacağım. Bu da yeni bir seri olsun. Bu seride en sevdiğim beş karakter, en sevmediğim beş karakter, en kötü olduğum beş karakter, en iyi olduğum beş karakter gibisinden videolar çekeceğim. Şu an size söyledim. Diyeceksiniz bu içeriği görmüş görmüşsünüzdür büyük bir ihtimal. Çünkü ben de bu içeriği Down kanalından alıyorum. Down kanalına da abone olmayı unutmayın. Kendisi çok kaliteli bir Brawl Stars kanalı. Şimdi bu arada bir de kupa artışı var gördüğünüz gibi. yirmi bine kasıyorum. Bu iki bin yirmi üç bitmeden hemen yirmi bine gelecek. Neyse. Size iyi seyirler. Beşinci sırada Nita var. Siz belki de Nita main'sinizdir. Nita'ya çok seviyorsunuzdur. Her gün yani bununla oynuyorsunuzdur. Tabii olabilir, niye olmasın ama arkadaşlar ben Nita'yı sevmiyorum söyleyeyim. Çünkü arkadaşlar Nita'yı oynayınca böyle karakter aşırı güçlü. Yani atacağım mı? Pas at. Pas at abim. O atma. O, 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 o. Kazanırız. Yok. Niye? Bismillahirrahmanirrahim. Kazanırız. Allah muhafaza. Neyse ben en son ne diyorum? Arkadaşlar Nita çok güçlü. Çünkü ultisi çok güçlü. Yani ayı hiç ölmüyor. Karakterin kendisi çok güçlü. Çok vuruyor. Mesela bu benim genellikle karşıma gelince sövüyorum. En sevmediğim karakter olabilir. Çünkü yani gerçekten çok kötü karakter. Yani şimdi yeter dedim de yani çok güçlü. Tek sevmediğim özelliği ayısı ve güçlülüğü. Zaten aksesuarı zaten daha da bir kanser. Bu ne yani? Bu Frank abim şimdi öldü, bu kadar. T R Kral T R abim attı. Ve yakın zamanda e, okullarda açılıyor. Bu arada arkadaşlar size desteklemeyi unutmayın. Depremden eğer inşallah hiçbiriniz yaralanmamışsınız. Hepinize de geçmiş olsun diyorum. Maçta biraz kısa geçti. Nita'yı da anlattım zaten. Bay, yani yeteri kadar bağış yapmayı da unutmayın. Yani bay bay. Dördüncü sırada Bibi var. Diyeceksiniz ki Bibi'nin neyini sevmiyorsun? Arkadaşlar bence karakter aşırı kolay. Bir de yani üstünüze zıplıyor ve oto basıyor. Bu kadar. Karakter bundan ibaret. At. At. At reis at. Yani bence çok güçlü bir karakter. Bak. Yani orada ikisinin de yapacağı bir şey yok diyor. İkisini de öldürdüm. Ve yani karakter olayı zaten ittirmesi, vurması falan. İttirmesi ve vurması. Bütün karakterler vuruyor yalnız. Ha, mantıklı.
Yani ya, bence bu bunu sevmemenin hem de yine de güçlü. Genellikle burada gösterdiğim karakterler güçlü olduğu için kötüler arkadaşlar. Çünkü eğer bir karakter e- eyvallah güçlü olacak da zaten de onun da bir sınırı var. Gerçekten yani bir sınırı olması lazım. Orada yalnız çok temiz oynadı Grom. Helal olsun. İyi orada atarız da. Helal. Neyse zaten çok konuşamam. Tek özelliği çok güçlü olması da Grom bayağı düşmüş ama iyi oynadı. Neyse kendinize iyi bakın, bay bay. Üçüncü sırada Gale var. Gale'ı neden <laughs> kim yani çok kişi sevmiyordur bence. Çünkü arkadaşlar zaten karakter bir kere ultisini doldurunca ya aksesuar olduğunda maç bitiyor. Özellikle Mortis'seniz karşınızda Gale varsa yani maç bitti bu kadar da. Yani çekil ya satarsanız satın belki kazanırsınız da. O da farklı konu ama. Yani çok kanser. Bunun bir de aksesuarı bende yok. Olsa alacaktım da sonra birden girince olmadı. Arkadaşlar yani topu alıp kaleye gidiyoruz. Şut çekip adamları kaleye itiyor. Bence bu karakter mantıksız. İttirmesi zaten çok kötü. Mortis'e zaten alenen kan yani kanserleniyorsunuz. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. Yani biz gol atıyoruz. <laughs> Ne oluyor? Ama zaten Gale'ın da düşük bayağı. Karşı taraf yani yüksek aslında. Niye ki bizdekiler daha düşük gibi. Neyse. Ve sonuncu olarak en sevmediğim karakter olarak Bea. Dediğim gibi Dam kanalından aldım bunları. Onlardan aldığım şeylerle böyle bir liste oluşturdum. Yani arkadaşlar bence bir şey söyleyeyim mi? Bu çok az vuruyor bunun ikinci vuruşu. Bence bunun ikinci vuruşu en az yetmiş sekiz milyar vurması lazım bence de. Çünkü o kadar az vuruyor ki. Ne gerek var diyorsunuz? Yani kesin Supercell'e gidip söylememiz lazım. Bunun en az bir yetmiş sekiz milyar vurması lazım. Çünkü bu hasar ona hiç yetmiyor. Genellikle zaten bir oynayanlardan tiksiniyorum çünkü. Yani bir kere zaten şey olunca, mermi tutturunca bitti daha. Sen şu anda ben buraya hiçbir şey yapamadım. <laughs> Yani şahsen şu anda iyi bir Bea olsa belki de orada bir şans olabilirdi ama bilmiyorum. Bir de anlatacağım tek şey çok kanser ve bunu oynayanlara da yani Allah rahmet eylesin diyorum. Yani ölmüşlerdir o yüzden. Çünkü karakter çok kötü arkadaşlar. O kadar fazla vurması detayı zaten çok kötü. Karakter oynanmıyor. Aşırı güçlü. Ah yemedik güzel. Yani Şu anda ben gidip bir Dynamike diyelim dibine girsem adamın yapabileceği bir şey yok. Ya da çok iyi tuttursam bir şey yok yapacağı. Ne yapacak? Ölecek. Mesela bu Squeak abimi yamulttum. Ben de şöyle bir tane basayım. Ben şu anda dağıttım etrafı. Anladınız mı? Yani bu kadardı maç. Kaç saniye sürdü o öyle değişir. Neyse arkadaşlar, kazandık. Hafiften de zaten bir kupa artış var. Çoğu maçı da kazandık. Yani <laughs> beklemiyordum bu kadar kazanacağımızı. Bu, bu benim en sevmediğim beş karakter olarak listeye geçti arkadaşlar. Arkadaşlar kulübe de gelmeyi unutmayın. Daha diyecek bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Bay bay.